Merhabalar öğretmenlerim. Fen eğitimi dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Nerede kaldık? Fen bilim okuryazarlığının 7 boyutunda kaldık. Şimdi biz ne konuştuk? Fen okuryazarlığını konuştuk değil mi? Şimdi bir de fen bilim okuryazarlığı diye bir şeyimiz var. Bu neden var aslında öğretmenlerim? Bu kümeye fen kümesi dersek, bu kümeye de bilim kümesi dersek, bunlar nasıl bir etkileşim halinde? Bunlar öğretmenlerim, şurada bir kaydımı kontrol edeyim. İç içe geçmiş bir etkileşim halinde. Yani bunlar birbirleriyle sürekli etkileşim halinde. O yüzden fen okuryazarlığı bilim okuryazarlığının ön koşuludur. Bilim okuryazarlığı fen okuryazarlığının ön koşuludur. Fen bilim okuryazarlığının 7 boyutu dediğimiz zaman bunun aslında çok bir mantığı yok öğretmenlerim. Şöyle bir mantığı yok. Ezberleyeceksin. Ezber. Fen bilim okuryazarlığının 7 boyutundan birincisi. Bunların sırası yoktur. Fen bilimlerinin doğası. İkincisi anahtar fen kavramları. Üçüncüsü bilimsel süreç becerileri ki ileride detaylı bir şekilde göreceğiz. Dördüncüsü fen, teknoloji, toplum ve çevre etkileşimleri. Beşincisi bilimsel ve teknik psikomotor beceriler. Altıncısı fene ilişkin alaka ve tutumlar. Yedincisi bilimin özünü oluşturan değerler. Bunları dediğim gibi ezbere bileceksin. Neymiş? Fen bilimlerinin doğası, anahtar fen kavramları, bilimsel süreç becerileri, fen teknoloji, toplum, çevre etkileşimleri, bilimsel ve teknik psikomotor beceriler, fene ilişkin alaka ve tutumlar, bilimin özünü oluşturan değerler. Bunlar fen bilim okuryazarlığının 7 boyutudur. Bunu sana açıklamasını sormaz. Bunu sana direkt ismini sorar. Bundan kaynaklı olarak ezbere ezbere bileceksin öğretmenlerim. Devam ediyoruz. Geleneksel ve çağdaş bilim diye bir şey var. Geleneksel bilim dediğimiz eski çağlarda kullanılan, özellikle sanayi devriminden önce var olan bilim anlayışı. Eskiden var olan bilim anlayışı, yani geleneksel bilim. Diyelim şuraya geleneksel bilim, pozitivizm olarak adlandırılır. Örnek veriyorum. Bu öğretmenlerim çağ dışıdır. Çağ dışı. Geçerli değildir. Artık geçerli değildir. Eskiden geçerliydi. Şimdi geleneksel bilim, pozitivizm dediğimiz zaman bu geleneksel bilim anlayışına göre bilimsel bilgi değişmez. Yani ne demek bilimsel bilgi değişmez? Dünyanın şekli düzdür. Örnek veriyorum. Bu bizim bir bilimsel bilgimiz olsun. Dünyanın şekli düzdür. Bu bilgi asla değişmez, sorgulanmaz, eleştirilmez. Bilim nesneldir. Nesneldir, nesneldir ve mutlaktır. Ne ifade ediyor bu nesnel ve mutlak? Herkes için aynı anlamdadır, aynı geçerliliktedir. Herkes için aynı anlamdadır, aynı geçerliliktedir. Ve bir tane metot vardır. Bu ne anlama geliyor? Bir tane metot. Yani araştırma tek bir metot üzerinden yapılır ve bunun doğal bir sonucu olarak kapsamlı çalışmalar, yani araştırmalar yapılamaz. Şimdi geleneksel bilim, pozitivizm dediğimiz bu. Bir de bizim artık çağdaş bilimimiz var. Çağdaş, modern, gelenek sonrası, güncel bilim. Biz buna bak ne demiştik? Pozitivizm demiştik değil mi geleneksel bilime? Buna da post pozitivizm adını veriyoruz. Ne demek post pozitivizm? Pozitivizm sonrası anlamına gelmekte aslında. Yani gelenekselin dışında, gelenekselden sonra anlamına gelmekte. Bundaki bilim tarzı öğretmenlerim artık günümüzdeki geçerli, çağdaş, kullanılan bilimdir. Yani artık günümüzdeki bilim anlayışındadır. Bak bundaki bilim anlayışında artık post pozitivizm, çağdaş bilim anlayışında bilimsel bilgi değişebilir. Ne demek değişebilir hocam? Değişiyorsa bu bilimsel bir bilgi değildir diyeceksiniz. Yeni araştırmalar, yeni çalışmalar, yeni kanıtlar neticesinde değişebilir.
Örnek veriyorum. İlk başta zaten dünya düz diyorduk. Dünya düz. Daha sonra ne oldu? Yeni yeni çalışmalar yapıldı, teknoloji gelişti vesaire. Artık ne deniyor? Dünya geoid. Bak, bilimsel bilgi değişti. Bakalım, bilimde hiçbir şey mutlak değildir. Bak. Mutlaklık yoktur. Ne demek hocam mutlaklık yoktur? Kesinlik yoktur. Daima bir şüphe vardır. Nasıl bir şüphe bu? Biz şu an neyi biliyoruz? Oksijenin insanın hayatını sürdürmesi için faydalı olduğunu biliyoruz. Ama buna kesin bir kanıt yok. Yani hala değişebilir. Daima şüphe etmek zorundayız. Bu çağdaş bilimde. Geleneksel de olsa bu böyledir deyip devam edecekti. Ve hani geleneksel bilimde dedik ya, tek bir metot vardır dedik. Çağdaş bilimde ise birden fazla metot kullanılır. Bu da neye sebep olur? Daha detaylı, daha geçerli çalışmalar yapılır. Yani artık bilgiler daha da güvenilirdir. İşte bizim geleneksel ve çağdaş bilim dediğimiz olgular bunlardır hocalarım. Bunların arasındaki farklılıkları bilmenizde fayda var. Bunların farklılıklarını ÖSYM'nin sorma potansiyeli var. İşte bu şekilde geleneksel pozitivizm, çağdaş postpozitivizm diğer isimlerini de biliniz değerli öğretmenlerim. Şimdi bizim bilimsel bilgi türlerimiz ve fen eğitimi ile ilgili temel kavramlarımız var. Bilimsel bilgi türlerimiz olgular dediğimiz, kavramlar dediğimiz, kuramlar dediğimiz, doğa yasaları dediğimiz ve hipotezler ya da diğer adıyla genellemeler dediğimiz bilimsel bilgi türlerimiz var. Olgular dediğimizde doğadaki varlıkların ve olayların bütününü biz bu ifadeyle anlatıyoruz. Güneşin batması, güneşin batması, dünyanın yuvarlak olması. Bunların hepsi, ya da örnek veriyorum aslan, kedi, fare. Bunların hepsi birer olgudur. En küçük birimdir. En küçük birim. Birazdan grafikleştireceğim hepsini anlattıktan sonra. Kavramlar dediğimizde eşyalar, olaylar ve düşünceleri benzerliklerine göre gruplandırırken verdiğimiz addır. Ne mesela? Bak aslan, geyik, kaplan, antilop. Biz bunlar tek başına birer olgudur. Bunları gruplandırdığımızda ne diye gruplandırırız? Orman canlıları. İşte bu bir kavramdır. Kavram.
Anlaşıldı mı? Ya da düşünceler aynı şekilde bunun için geçerlidir. Mesela siyasi görüşler tek başına birer olgudur. Gruplandığı zaman siyasi görüşler adını aldığı zaman bir kavramdır. Kuramlar bilim insanlarının kurdukları kuramsal yapılar. Siz zaten bu ÖABT derslerinin başından bu yana benden kuram dinliyorsunuz. Örnek veriyoruz. Piaget'in bilişsel gelişim bir kuramdır. Bunların düşünceleridir. Düşünceler, bilim insanlarının düşünceleridir. Sadece bu mu? Örneğin Freud'un psikanalitik kuramı. Psikanalitik kuram. Bowlby'nin bağlanma kuramı. Maslow'un hümanist kuramı. Arttırmak mümkün. Bak, bilim insanlarının düşüncelerini bilimsel çalışmalar başlığı ile tek çatı altında toplayıp buna bir isim vermesi, biz buna kuram adını veriyoruz. Doğa yasaları doğa olaylarının sabitliği ve değişmezliğidir. Yağmur yağması. Yağmur yağması. Heyelan mesela. Bunlar sabittir. Bunlar değişmez değil mi? Bunları yönlendiremezsin mesela. Bunları hiçbir teknoloji yaptıramaz beşeri unsurlarla. Bunlar doğa yasasıdır. Hipotez ve genellemeler. Bunlar dikkat et, kanıta muhtaç genellemeler ya da önermelerdir. Kanıta muhtaçtır. Kanıtlanmamıştır. Mesela biri çıkıp dese ki ben oksijenin insan sağlığına zararlı olduğunu düşünüyorum. Bu bir hipotezdir. Hipotezdir. Kanıta muhtaçtır. Kanıtladığın takdirde zaten kuram oluyor. Kanıtladığın takdirde kuram oluyor. Yani kanıt yoksa hipotez, kanıt varsa kuram. Not alalım onu da. Kanıt varsa kuram, kural da diyebilirsin. Kanıt yoksa hipotez. Genelleme. Şimdi biz bir grafikte ifade edeceğim demiştim. Hocalarım şöyle bir grafik düşünebilirsiniz. En küçüğüne olgu ya da olgular adını verebilirsiniz. Bunu kapsayan bir büyüğüne kavramlar adını verebiliriz. Bunu da kapsayan, şöyle yapalım. Bunu da kapsayan bir diğer büyüğüne, şöyle yapayım, kuramlar adını verebilirsiniz. Şöyle yapsak. Hop.
Şunu şurada dursun. Kuramlar adını verebiliriz. Bunları kapsayan bir diğer büyüğe doğa yasaları adını verebiliriz. En büyüğüne de kanıta muhtaç hipotezler adını verebiliriz değerli öğretmenlerim. Anlaşıldı diye düşünüyorum. Şimdi gelelim temel kavramlarımıza. Fen bilgisinde, fen öğretiminde yetişkinlerin aynı zamanda çocukların, aynı zamanda yetişkinlerin çocuklarla yaptığı çalışmalarda sık sık karşılaşılan temel kavramlar. Bunu bilim insanları da kullanıyor. Bunu normal kahvehanede oturan bir arkadaş, adam da kullanabiliyor. Yani temel kavramlar fen eğitimiyle ilgili bilmeniz gerekenler. Paradigma. Dikkat etmeniz gerekiyor. Bunların hepsi yıldızlıdır temel kavramlar. Paradigma. Bilim dünyasındaki ortak, baskın görünüş, görüş ya da inanış. Mesela şu an bilim dünyasındaki bir paradigma nedir? Dünya geoiddir. Bak, bu bilim dünyasındaki ortak, baskın görüştür, inanıştır. Değil mi? Aksini iddia eden çok azınlıktır, tek tüktür. Bu bir paradigmadır. Aynı şekilde bak, bilim dünyasındaki ortak baskın görünüş, görüş, inanış dediğimiz ne olabilir? Oksijen faydalıdır. Evet, şu an bütün bilim dünyası bunu kabul ediyor. Aksini iddia eden var mı? Yok. Bir de paradigma kayması var. Şimdi paradigmayı anladın. Bilim dünyasındaki ortak görüş. Paradigma kayması, bilimsel bilginin ya da bilimsel bir kabulün zamanla değişmesi. Bu dünya üzerinde çağlar boyunca çok kez meydana gelmiştir. Az önce de söyledik aslında. Dünya düzdür. Ne oldu? Eskiden, şöyle eskiydi değil mi bu? Eski. Eskiden bu bir paradigmaydı. Bilim dünyası ortak olarak dünyanın düz olduğunu kabul ediyordu. Daha sonra ne oldu? Paradigma kaydı. Nereye kaydı? Dünya geoiddir şeklinde kaydı. Şu anki paradigma ne? Dünya geoiddir. İşte fikirlerin, ortak kabulün, ortak düşüncenin, inanışın değişmesine de paradigma kayması adını veriyoruz. Sürdürülebilirlik. Kaynakların tasarruflu kullanması ya da geri dönüşüm ifadelerine gelmektedir. Doğal kaynakların tükenmemesi için alınan önlemler, petrolün doğal kaynaklara olan zararı, atıyorum çöplerin, etrafın, çevre kirliliğinin, sulara, plastik kullanımının su tüketimine olan zararları, bunlara yönelik geri dönüşüm faaliyetleri, geri dönüşüm konteynerleri, bunların hepsi sürdürülebilirlik başlığında değerlendirilir. Sosyobilim, bunu gördüğün zaman karıştırıyorsun. Bu şöyle yorumluyorsunuz. Sosyal bilim. Hayır. Bilim dünyasındaki tartışmalı konular. Örnek veriyorum. LGBT hala tartışmalı bir konudur. Bilim dünyasındaki tartışmalı konulara biz sosyobilim adını veriyoruz. STEM, Baş harflerinden geliyor açılımı. Science, Technology, Engineer, Math. Yani fen, teknoloji, mühendislik ve matematik. Disiplinler arası inovasyon yani yenilikçi düşünceyle yapılan bir eğitim anlayışıdır. Fen, teknoloji, mühendisliği ve matematiği eğitimin içine katar ve mühendislik terimleri, matematik terimleri, teknoloji, fen terimleri eğitimde aktif olarak kullanılır. Gens var, gens. Fende ve matematikte büyük araştırmalar anlamına gelmektedir. Bunları da bilmenizde fayda var değerli öğretmenlerim. Şimdi burada dersimizi bir tamamlayalım. Bir dahaki dersimizde içerik bilgisini konuşacağız. 2013 modeli konuşacağız. 24 ve maarif modeli de konuşacağız bununla beraber. O yüzden bu derste anlattığımız temel kavramları, bilimsel bilgi türlerini güzelce bir tekrar edin, özümseyin. Tekrar etmeden bir sonraki videoya sakın gelmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.